Bugün çok güzel bir gün, çok özel bir gün. 104 yıl önce meclis kurulurken egemenlik gayesi şahsız milletindir diye sunan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Ulusal Egemenlik Bayramımızı çocuklara hediye etmiş. 104 yıl sonra bugün zamanı ve mekanı şahitleriyim. Ve Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ndeyiz. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sizlere hoş geldiniz diyoruz. Ve sizler bizim geleceğimizsiniz, gözümüzün nuru, başımızın tacısınız. Ve çocuk gözüyle buraya baktığımız zaman biz Gaziantep Büyükşehir'de çocuk dostu bir şehir kurmaya çalıştık. Çocukların heyecanını, samimiyetini, tevazusunu ve sıcaklığını şehre hissettirmeye çalıştık. Çocukların cıvıl cıvıl o yüreğimizi ısıtan duruşunu şehre vermeye çalıştık. O yüzden bugün bu özel günde bu özel misafirlerimizi ağırlamaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Gelecekte sizlerin burada adaletli, vicdanlı bir yönetici olmanızı istiyoruz, diliyoruz ve bunun için de gayret ediyoruz. Yeniden hepinize hoş geldiniz diyorum ve sözü başkanımıza bırakıyorum.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı yarının büyükleri biz çocuklara armağan etmiştir. Dünyada tek çocuk bayramı olan bu bayramı bizlere armağan eden Atatürk'ü saygıyla anıyoruz. Değerli konuklar, saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli okul müdürüm ve canım ailem. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmış ve yarınların güvencesi olan biz çocuklara bugün armağan etmiştir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na sahip olduğumuz için biz Türk çocukları olarak çok şanslıyız. Bu koltuğun asıl sahibi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin'e bana bu şansı verdiği için çok teşekkür ederim. Ayrıca Sayın Okul Müdürüm ve öğretmenime teşekkürü bir borç bilirim.
Evet, hakikaten çok güzel. Öğretmen eğitim ve geleceğimiz sizlerle birlikte çok aydınlık, özgüvenle çok güzel bir mesaj verdi. Çok teşekkür ederim başkanım.
Değerli konuklar, saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli okul müdürüm ve canım ailem. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmış ve yarınların güvencesi olan biz çocuklara bugünü armağan etmiştir. Bu şerefli ve güzel günü bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıma minnet ve saygılarımı sunarım. Bu koltuğun asıl sahibi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin'e bana bu şansı verdiği için çok teşekkür ederim.
Ayrıca Sayın Okul Müdürüm ve öğretmenime teşekkürü bir borç bilirim.
Çok teşekkür ederim kıymetli başkanım. Müsaade ederseniz biz de çocuk dostu bir şehir nasıl oldu? Bunu anlatmak arzusundayım. Özellikle şehrimize baktığınız zaman çok genç bir nüfusumuz var. 720 bin 18 yaş altı evladımız var. Bu çocuklarımızın her birini geleceğe hazırlamamız gerekiyor. Şehri eğitim şehri, bilim şehri, spor şehri, kültür ve sanat şehri yapmamız gerekiyor. Bir çocuk gözüyle çocuklarımızı bu 5 alanda nasıl yetiştireceğiz? Bunun için çalışmaya başladık ve bu bilgelik dönemimiz, 3. dönemimizde de yeniden yapılanıyoruz. Tamamen çocuk bakışıyla, çocuk gözüyle, çocuk dostu bir şehir nasıl olacağız? Ekibimizle buna çalışıyoruz.